Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Akbank Babalar Günü'ne özel Boyner'den 100 TL indirim nasıl alınır, nasıl kullanılır bunu anlatacağız. Öncelikle Akbank mobil uygulamamıza giriş yaptık. Aşağı doğru geldiğimizde kampanyalar sekmesi. Daha sonra tüm kampanyalar ve tümü. Ayrıca en altta bayrama özel şok marketlerde 75 TL indirim kodu da talep edebilirsiniz. Çeyiz çekilişine de katılalım. Kampanyamıza tıklıyoruz. Babalar Günü'ne özel Boyner'den 100 TL indirim. Son katılım tarihi 16 Haziran 2024. Babalar Günü'ne özel indirim kodun Akbank Mobil'de, Boyner'de geçerli 100 TL indirim kodunu hemen alabilirsin. Promosyon kodunu al diyoruz. Kampanyaya başarıyla katıldın. Tamam. Ve kodumuz tanımlandı. Bu kodda 100 TL indirimden faydalanabilirsiniz. Kampanya sayfasına git diyoruz. Kampanya hakkında detaylı bilgiler. Gift card kodunu nasıl alabilirim? Akbank Mobil'de login olduktan sonra ana sayfada yer alan kampanyalar bölümünden almıştık. Akbank Mobil özel 12 Haziran 2024, 16 Haziran 2024 tarihinde boyner.com.tr'de yapılacak alışverişlerde 100 TL indirim, anında indirim sunmaktadır. Boyner uygulamasından da kullanabilirsiniz. Akbank Mobil'den alınan gift card kodunun geçerli olması için boyner.com.tr ödeme adımında gift card ile öde seçilmeli ve ardından Akbank Mobil'de aldığınız kod yazılmalı. İndirim tutarının yansıdığı görülmelidir. Gift card kodu kullanılmadan yapılan işlemlerde daha sonra indirim yansıtılmayacaktır. Boyner gift card kodları 11 Aralık 2025 tarihine kadar yapılan alışverişlerde geçerli olacaktır. Bu tarihten sonra kullanılacak kodlar için indirim sağlanmayacaktır. Hopi uygulaması kullanılarak Hopi paracık kazanımında ve kullanımında geçerlidir. Hopi paracık kullanımındaki katlı kullanım kampanyalarında geçerli değildir. Kampanya kapsamı hediye çeki ve ürün hediyesi kampanyalarında geçerli değildir. Kampanya kapsamında Akbank Mobil'de alınacak kodlar kişiye özeldir ve tek kullanımlıktır. İndirim parçalı olarak farklı alışverişlerde kullanılabilir. Kampanya başka kampanyalarla birleştirilemez. İndirim kodları para ile satılmaz veya nakde çevrilmez. İndirim karşılığı para iadesi yapılmaz. İndirim kodu kazanılan alışveriş tarihindeki ürünlerin tamamı iade edilir ve satış bedeli nakit veya kredi kartına iade suretli ve müşteriye geri verilirse indirim kodu geçerliliğini yitirecektir. Akbank Ticari AŞ ve Boyner Büyük Mağazacılık AŞ gerekli gördüğü durumda kampanya koşullarını değiştirme ve kampanya iptal etme hakkını saklı tutar. Bu şekilde arkadaşlar, Babalar Günü'ne özel 100 TL Boyner indiriminden faydalanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.